Konkordato talebi ise geçen yıla göre %50'nin üzerinde artmış durumda. Konkordatotakip.com'un verilerine göre 2023 yılında toplam 1516 konkordato talebi vardı. Bu sayı 2024'ün ilk 7 ayında 1554'e çıktı. Yılın ilk yarısında iflas kararı verilen dosya sayısı ise 55 oldu. Yüksek finansman maliyeti, enflasyon ve ekonomik durgunluğun yansımalarıyla zor durumda olan sektörlerin başında inşaat yer alıyor. İnşaat sektörü 398 firmayla en riskli sektörler listesinin ilk sırasında yer aldı. Sektörde geçen yılın tamamında 143 konkordato talebinde bulunulurken bu sayı yılın ilk 7 ayında 97'ye ulaştı. Sektör temsilcileri devletten ödeme alamama sorununa değinirken yüksek faiz oranlarının ve piyasadaki durgunluğun da sektörü olumsuz etkilediğine dikkat çekti.
Şimdi hem üretmiyor hem de tüketmiyoruz.
İnşaat Mühendisleri Odası 2. Başkanı Selçuk Uluata, yanlış uygulanan ekonomi politikaları ya da tercihlerin sebep olduğu yüksek enflasyon ortamında üretimin ve istihdamın durgunluk göstermesinin kaçınılmaz olduğunu söyledi.
Finansman ve talep koşullarının bozulduğu bir dönemden geçen iş dünyasının yeni korkusu konkordatolar oldu. Şirketlerin iflas masasına müracaat etmesi sevinilecek bir durum değil. Onca emeği, yaratılmış değerleri, üretim kültürünü ve nitelikli iş gücünü kaybediyoruz. Ayrıca bu şirketlerle ilişkisi olan tüm ticari işletmeler daha büyük zorluklarla karşılaşıyor ve ne yazık ki onlar da batmak zorunda kalıyorlar.
Uluata, iktidarın acilen bir program ortaya koyması gerektiğini vurguladı.
Türkiye'de üretilen konut toplamının %80'i mahalle arasında yapılan genellikle 10 ile 20 daire arasındaki apartmanlardan oluşuyor ve bunların üretim sürecinde yer alan müteahhitlerimiz küçük ve orta ölçekli olarak tanımlanıyorlar. Büyük şirketlerin finansman bulma süreci ne kadar kolay olsa da küçük şirketlerin o kadar zor oluyor ve meslektaşlarımızın büyük bir çoğunluğu da küçük ve orta ölçekli şirketlerde çalışıyor. Hizmet tedariğinde projeden mühendisliğe ve yapıma kadar olan süreçte istihdamda yer alan meslektaşlarımızın önümüzdeki süreçte maaşlarını alamama, işten atılma gibi riskleri var. Bu süreçte hükümetin acilen bir program ortaya koyması gerekiyor. Özellikle oluşturulmuş olan fon devreye sokulabilir.